Niye yaptım ki böyle bir şey?
Çıkmış burada.
YouTube'a video atmıyorum ama bir süredir hayatta da değilim. Yani spora gitmedim, hiçbir şey yapmadım. O yüzden hayata dönüş vakti ve yumurta yiyeceğim. Arkadaşlar, benim 5.30'da tırnak randevum var. Tırnaklarımın haline bakın. Çok kötü. 2'yi çeyrek geçiyor. 3'te buradan çıksam. Spora gitsem. 5'te spordan çıksam. Tam ya yetişirim. <laughs> Sabah ben yumurta yedim sadece.
Benim sabah kahvaltım ya.
Geldim boş yere spora gitmeden 2 dilim pizza yedim. Allah'ım niye böyle bir şey yaptım şu an ya. Şimdi yap 87 bin mekik, bir dilimini anca eritirsin. Neyse tamam, bu çok aşırı yanlış bir mentalite biliyorum ama ister istemez insan bir vicdan azabı çekiyor yani. Makyajımı yapıyordum ve bir anda aklıma benim vlog çektiğim geldi. O yüzden bu şekilde kaldığım yerden BB kremi ve kirpiğimi kıvırdım. O kadar. Kaldığım yerden makyajıma devam ediyorum. Nereye gidiyorum? Önemli bir aile yemeğine gidiyorum. Oradan da gece bir yere gideceğim. Bu kadar. Çok da bir olay yok aslında. Ama yine de size makyajımı çekmek istedim. Ve durum güncellemesi. Ben sizinle bayağıdır konuşamadım. 13 gündür video atmıyormuşum ve bana sürekli şey kesin attı. Gerçekten 5 kişi falan bir videomda şey demişim. İşte hani ben Nars'ın bu bronzerını kullanacağım. Laguna rengi. Ben bir videomda şey demişim. Eğer ben 2 hafta, bir haftadan fazla video atmıyorsam bir şey vardır demişim. Ve insanlar bana şey falan dedi. Hani öldün mü, yaşıyor musun, iyi misin falan yazdınız. Arkadaşlar iyiyim. Sadece tatilden döndükten sonra biliyorsunuz gideceğim için 3 lafımdan ikisi gideceğim, gideceğim, gideceğim biliyorum ama yani hayatımdan bahsediyorum burada ve şu an hayatımdaki en büyük olay gidecek olmam ve aile içi bazı hayırlı olaylar gerçekleşiyor şu anda. O yüzden ben evlenmiyorum. <laughs> O yüzden Bu ara yoktum ve bu ara vakit geçirdiğim insan ve insanlar çok fazla kamerayı sevmiyorlar. Ben de sürekli onlarla olduğum için çok fazla video çekemedim. Annem bile bana şey diyor. Daha demin odama geldi. Niye video çekmiyorsun? Video çek falan diyor. Kendi hayatına dön diyor biraz. Çünkü gerçekten hayattan koptum. Aşırı dışarıda bazı insanlarla vakit geçirmeye başladım. Ama cidden bu benim bir hobim ve bunu yapamamak benim çok canımı sıkmaya başladı. O yüzden hayata geri dönüyorum. Gerçekten ne çekeceğimi bilmiyorum. Günlük vlog çek falan diyorsunuz bana ama arkadaşlar günlük çekeceğim bir şey. Stage far paletinde simli olan kahverengi kullanacağım şunu. Bu aslında highlighter ama ben bunu biraz gözümün dışına süreceğim. Arkadaşlar ne çekeceğimi bilmiyorum. Bu ara çok konuşasım yok. Çünkü hep göndermeli konuşuyordum ve şu an göndermeli konuşma şeyimde değilim. Yani göndermeli konuşuyorum dedim, hep insanlara laf sokuyordum ve bu ara mutlu pıtırcık modumda olduğum için çok laf sokamıyorum. Günlük vlog çek deseniz günüm işte bunu koyacağım. Günüm bu şekilde yani dışarı çıkıyorum ve insanlarla mesela dışarı çıktığımda şey olamıyorum. Hani vlog çekeceğim. Herkes sussun ve benim vloguma odaklansın. Acaba kahverengi far mı sürsem yoksa eyeliner mı çeksem? Galiba eyeliner çekeyim. Ben böyle şey bir yere gitmiyorum üniversiteye. Yani metropolitan bir yere gitmiyorum. İtalya'nın böyle Roma'ya yakın küçük bir yerine gidiyorum. Aslında ben istediğim okulu Venedik'te kazandım. Ama Venedik çok kalabalık olduğu için ve ben danışmanım şöyle söyledi. Dedi ki eğer gerçekten sakin ve derslerine odaklanabileceğin bir yer istiyorsan Venedik'e gitme dedi bana. Ve Venedik bir tık evet kalabalık güzel bir yer ama çok şey olmayabilirsin dedi. Mutlu. Bu okul daha iyi falan filan bilmem ne derken ben Roma'ya yakın küçük bir yerine gidiyorum İtalya'nın. Eğer mutlu olmazsam ikinci yıl Milano ya da daha kalabalık herhangi bir yere geçiş yapabiliyorum. O konu çok sıkıntı değil. Milano'da diyorum. İtalya'da sisteme girdikten sonra değiştirmek o kadar zor değil aslında. Bir ay sonra gidiyorum. Cidden o zaman bütün yurt dışı hakkında sorduğunuz soruları cevaplayacağım ve asıl o zaman gerçekten YouTube'a tam odaklanabileceğimi düşünüyorum. Çünkü benim bu YouTube kanalını açma sebebim her zaman söylüyorum, yurt dışına gidecek olmam ve orada gittiğim yerde hiçbir arkadaşımın olmaması ve kendime bir hobi bulmak istemem. Ve ben kendime bu hobiyi buldum. Hani video çekip kendi kendime konuşup bir yere yükleyip sizin yorumlarınıza cevap vermek, bu benim için gerçekten bir hobi ve zamanı gerçekten verimli geçirebilecek bir yol. En stresli dönemleri nerede kalacağım, ne yapacağım orada tek başıma, üniversite nasıl olacak, derslerde zorlanacak mıyım bilmem ne. Evet ama hayatımın en güzel dönemlerinden birini yaşıyorum şu anda. Genel olarak hayatım, vakit geçirdiğim insanlar, okulu kazanabilmem. Çok şükür ya Rabbi diyorum. Sonunda yani. Gerçekten önceki vloglarımı izlerseniz sürekli bir söylenme ve bıkkınlık hali vardı üstümde. Şu an onu attım. Ama onu atıp da burayı bu kadar boşlamam da iyi değil.
Biliyorum. Umarım bir gün nasip olur da size açık açık anlatabilirim her şeyi. Ama şu an değil. Şu an cidden az kapatıcı sürmek istiyorum. Çünkü böyle bir kahverengi makyaj yaptığım için aşırı keskin beyaz bir kapatıcı bütün olayı bozar. Biraz da Too Faced'in şeyini sürdüm ama bu yine böyle gözaltım inanılmaz beyaz duruyor. O yüzden bu bronzerlı fırçamla tekrar yüzümden geçiyor. Her şey için o kadar garip bir dönem yaşıyorum ki hayatım, arkadaşlarım, yaşadığım yer, ülkeyi terk etmem, genel olarak o kadar garip bir mental durumun içindeyim ki ne YouTube videosu çekebiliyorum, ne yanında bir şey yapabiliyorum. Sadece dışarı çıkıyorum. Belirli insanlarla vakit geçirip eve geri dönüyorum ve böyle bir döngüye girdim ve bundan çıkamıyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Şikayetçi de değilim. Şu an her şeyden çok mutluyum ama önceki hayat şeyimi bir anda o kadar değiştirdim ki neye uğradığımı şaşırdım. Şey giyeceğim. Böyle saten sırtı açık bir şey giymeyi düşünüyorum. Makyajım bu şekilde, yani bazı bu. Kirpiğimi kıvırabilirim biraz daha. Bu şekilde giyinelim.
Ya fındık kabuklarını saklıyordum mangal.